Ediyor tweetleriniz, bakmaya da devam edeceğiz. Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Devlet Övünç Madalyası tevcih töreniyle eş zamanlı olarak 53 ilde daha madalya töreni düzenlendi. Törenlerde duygu dolu anlar yaşandı.
Adana'daki törende 2 şehit ailesi ve 3 gaziye devlet övünç madalyası verildi. Adıyaman'da şehidin madalyası 3 yaşındaki oğluyla eşine tevcih edildi.
Şehitlik ve gazilik çok yüce bir makam.
Afyonkarahisar'daki törende malul gazinin oğlunun Türk bayraklı tacı ve üniforması dikkat çekti. Antalya'daki törende bir şehit eşiyle 3 gaziye devlet övünç madalyası verildi. Batman'da bir gazi için tören düzenlendi. Diyarbakır'da da bir gaziye madalya verildi. Elazığ'da 4 gazi ve 4 şehit yakınına, Erzurum'da bir şehit yakınıyla 2 gaziye devlet övünç madalyası verildi. Eskişehir'de şehit pilotun kızına ve bir gazi polise devlet övünç madalyası tevcih edildi. Gaziantep'te şehit babasının madalyasını alan genç kız gözyaşlarını tutamadı. Hatay'da 4 şehit yakını ve bir gaziye, Isparta'da bir şehit ailesi ve 2 gaziye, Kahramanmaraş'ta 5 şehit yakını ve 3 gaziye devlet övünç madalyası verildi. Konya'da ve Kütahya'da da madalya töreni vardı. Trabzon'da bir şehit yakınıyla 2 gaziye devlet övünç madalyası ve beratı verildi. Amasya, Aydın, Artvin, Balıkesir, Bilecik, Bartın, Bolu, Bursa, Çanakkale, Çorum, Denizli, Edirne, Giresun, İstanbul, İzmir, Kastamonu, Kayseri, Kırıkkale, Kocaeli, Malatya, Manisa, Mersin, Muğla, Niğde, Osmaniye, Ordu, Sakarya, Samsun, Sinop, Sivas, Şanlıurfa, Tekirdağ, Tokat, Van, Yalova, Yozgat ve Zonguldak'ta yine gurur ve hüzün bir arada yaşandı.
Tweetleriniz geliyor.